RedZGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu arada ben Berk. E, zaten kim olacaktım? Neyse. Arkadaşlar ben geri döndüm. Onun için bu videoyu söylüyorum. E, ne mal gibi başladık ya. Neyse arkadaşlar, geri döndüğümün e, duyurusu bu işte arkadaşlar. E, neden video gelmiyordu? Zaten bunu, ben onu bu videoda açıklamıştım. Arkadaşlar bilgisayarım bozuktu. Garantiye gitti. Yani tamire. Ondan sonra geldi. üç haftadan beri aslında elimde bilgisayarım ama video çekesim hiç gelmiyor arkadaşlar. Zaten sınavlara çalışmam gerekiyordu. Ee, sınav haftasıydı. Bir iki üç haftadır. Onlara çalışmam gerekiyordu. Çünkü şu son notları e, gerçekten düzeltmem gerekiyordu arkadaşlar. İşte geri döndüm arkadaşlar. Bundan sonra e, videolar seri seri gelecektir. Bu ne ya? Seri seri gelecektir arkadaşlar. E, artık videolar gerçekten yedi yüz yirmi p olduğu halde kaliteli gözükmüyor da yani. Arkadaşlar onu düzelttim artık. Artık e, kaliteli gözüküyor. Artık artık ne ya? Neyse arkadaşlar bugünlük yani bu kadardı. Ha bu arada arkadaşlar e, yüz abone olduğumuzda on veya on beş tane premium çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bunun için de abone olmayı, like atmayı ve video, yani videolarımıza like atmayı, yorum atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmayı tabii ki de. Ee, yoksa e, haberdar olamazsınız arkadaşlar. Ee, bu arada Burak'la küstük. Konuşacağız mı? Konuşmayacağız artık. Suhayla'yı da Suha lan lan ne ya? Suhaylan da la, ya işte öyle. Suha ya. Neyse. İşte arkadaşlar Suha ne haber dedim. Ee, cevap yazmadı yani, açık olduğu halde. Ya A F K ya da bana küs zaten. Yani küstür galiba çünkü Burak'ın en yakın arkadaşlarından biri. Burak neyse şimdi konuşmayacağım ama. Neyse boş verin. Aa burada açık. Tamam neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Premium çekilişleri için de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. İyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Nereden kapatıyordum?